Bu mont kimin montu?
Bu abimle annemi enkazdan çıkartan askerin montu.
Peki şu an o askeri görmek ister misin? O askere neler söylemek istersin? Söyler misin?
Evet, ben emanetini geri vermek istiyorum. Çünkü o gün çok üşüyorum diye bana vermişti montunu.
Kötüydü anlarımız. Gerçekten çok kötüydü. Bir şey yapmak gerekiyordu. Biz de bir şey yapmaya çalışıyorduk. Devletimiz adına oradaydık biz yani. Devletimiz sizinle beraber olsun diye biz oradaydık. O mont da zaten devletimizin bir montu. Benim değil. Zaten milletimizin montu, milletimiz tekrar milletine geri veriyor. Yani bunu böyle algılamanı isterim ben. Yoksa benim şahsım montu değil yani.
<laughs> Ben sadece size çok ulaşmak istedim. Çok teşekkür etmek istemiştim. Çünkü ben yani bekliyordum, hala vermek istiyordum ve yani hep sakladım onu. Yani
O mont, o mont artık sende kalsın. Çünkü yani e, asıl sahibi zaten milletimiz sizlersiniz yani. O montun sahibi sizlersiniz. O mont sende kalsın, bir hatıra olarak da kalsın. Yani çok iyi bir hatıra değil belki ama en azından devletimizin yanında olduğunun bir göstergesi olsun senin açından.